Söz veriyorum. Diyorum ki haftaya ne olursa olsun bu ülkeye dair hayallerimi anlatacağım. Partimin gençlere, çocuklara dair, okullara dair, şehirlere dair, kısaca yaşamaya dair projelerini anlatacağım. Umuttan bahsedeceğim, güzelliklerden dem vuracağım. Ama gel gör ki izin vermiyorlar, bırakmıyorlar. Tebessümlerimizi ya toprağa gömüyor ya da demir kafeslerin ardına koyuyorlar. Ve ben buna kader demiyorum, diyemiyorum. Kader deyip geçmeyi de reddediyorum. Malumunuz üzere tam yetmiş sekiz vatandaşımız Bolu Kartalkaya'daki otel yangınında can verdiler. Yine önlenebilir bir olayda hayatlarını kaybettiler. Üstelik otuz altı tanesi çocuktu. Daha bir hafta önce karnelerini almış ve sadece Şubat tatili yapmak isteyen otuz altı çocuğumuz hayatlarının baharında kaybolup gittiler. Yeni doğan bebeklerini hastanede koruyamayan bu kahrolası düzen, karne hediyesine kavuşmuş, belki o tatili yapabildiği için şanslı diyebileceğimiz bir avuç evladımızı da koruyamadı. Garibanına gün yüzü göstermedi. Güler yüzü, yüzü güler gibi olana dahi tebessümünü tamamlatmadı. Pazartesi günü sabah okula gideceklerdi. Şimdi kara toprağın altına girdiler. Yöneticilerin ihmallerinden kaynaklanan hiçbir ölüm toplumun hassas olduğu duygular istismar edilerek geçiştirilemez. iki bin iki sonrasında yönetimin ihmali, denetim eksikliği ya da kayırmacılığından kaynaklanan ve kader, fıtrat denilerek üstü örtülen ölüm sayısı yaklaşık elli beş bin civarındadır. Bu sayıya deprem felaketlerinde hayatlarını kaybedenler dahil değildir. İstisnasız herkesin kabul ettiği üzere insan en değerli varlıktır ve devlet yönetiminde öncelik yaşam hakkıdır. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin üçüncü Siyasi ve Medeni Haklar Uluslararası Sözleşmesi'nin altıncı maddesinde yer alan yaşam hakkının korunamaması, devlet vasfının ortadan kalkması anlamına gelir. Ne yazık ki ülkemizde yaşanan durum tam da budur. Devletin en tepesindeki şahıstan bakanlarına, bakan yardımcılarına ve diğer yönetici pozisyonlarına kadar neredeyse hepsinin açık ya da örtülü şekilde holding patronu olduğu bir düzende yaşıyoruz. İhaleye çıkmak için sorumluluk yarışına giren, oturdukları koltuğu Erdoğan'ın verdiği tımar zanneden, sıra görev sorumluluğuna geldiği zaman sırra kadem basanların düzeninde yaşıyoruz. Bu isimlerin en bilineni Turizm ve Kültür Bakanı Mehmet Nuri Ersoy. Kendi atadığı bürokratlara kendi işletmelerini denetleten, kendi otellerine istediği kıyı şeridinden arsa tahsis ettiren, Türkiye'yi ucuz turizm cenneti haline getirerek Türkiye'nin kültür ve turizm potansiyelini yok eden zattır kendileri. Adeta Erdoğan'ın kayyum rejiminin bir özetidir. O da turizmin başındaki kayyumdur. Bu kimseler tıpkı genel başkanları gibi aldıkları ya da alamadıkları kararlarla hayatlarımız üzerinde sonsuz yetki sahibi, dertlerimize karşı ise mutlak sorumsuzdurlar. Her biri iç işlerinde serbest, dış işlerinde saray kayyumuna bağlı şirket patronlarıdır. Ama burada bir püf noktası vardır. Bakanlıkları ve bakanlıkların görev alanındaki kamu hizmetini basiretli bir tacir gibi, bir şirket gibi bile yönetmeyi beceremezler. Yetkilerini ve görev sahalarını kendileri için, ikballeri için ve saray kayyumunun nam ve şahsı için bir şirket sermayesi olarak kullanırlar. O yüzden Türkiye'de devlet idaresi kar